İnsan suresinin yirmi yedinci ayeti kerimesi. Şu insanlar çarçabuk geçen dünyayı seviyorlar da önlerindeki çetin bir günü aş-, e, ahireti ihmal ediyorlar. Bak ne güzel, yukarıda anlattım zaten. Eğer sen dünyada Allah'ın verdiği nimetlerine şükreder, yaptığın ibadetleri de az görür, onun verdiği nimetlerine karşı az görür ve ona acziyetini bildirir, devamlı duada bulunursan, işte o zaman şu insanlar çarçabuk geçen dünyayı seviyorlar. Sen dünyadan efendim dünyayı arkana atmış oldun. Efendim önlerindeki çetin bir günü ahireti ihmal ediyorlar. İşte böyle insanlar ahireti ihmal etmemiş olurlar. Allah'ın rahmetine kavuşmuş olurlar. İnsanlar gayb bir alem olan mülk alemine geldiklerinde ahiret alemi kendilerine kapatılmış ve insan doğup büyüdüğü yer olan dünyayı asli vatanı olarak kabullenmiştir. Bu durumda Allah-u Teala insanlara peygamberler, peygamberlerle beraber mucizeler ve kitaplar gönderiyor. İnsanları zatından haberdar ediyor. Lakin insan gözünün gördüğü bu mülk alemine nefsani duygularla öyle bir bağlanıyor ki Allah-u Teala'nın insanlara zatını tanıtarak her akla varoluşunu ezel ve ebed, zahir ve batın ve bizatihi diri oluşunu ispatlamasına rağmen insan yine de dünyaya bağlanmaktan ve ahirete arkasını dönmekten kendisini alamıyor. Evet. Bu durumda önlerinde çetin bir gün olan ahiret aleminde insanların hesaba çekileceği o hesap gününü düşünmeden çılgınca nefsani duyguların, sapık ve bataklık yolların peşinde koşarak şu kısa ömrü ve dünyanın geçici nimetlerini ahiret aleminin ebedi saadet yurduyla değiştiriyor.